Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Supercell'in yeni paylaştığı fotoğrafa bakacağız. Burada Kaju Clancy var. Sağ saldırıları falan var. Bir de sağ alt köşede ıstakoz artı çekirge falan diyor. Bir de şöyle ekran kaydı alalım. Ekran kaydında da bakın. Burada Larry ve Lawry var. Biliyorsunuz ki Larry ve Lawry e, şey Star Park'ta görevli. Bakın bir de altta suyun içinde görebilirseniz Spike var. Ee, bir de Spike'ın yanında yeşil bir şey daha var. Ben onu anlayamadım. Ama yeni bir karakter olabilir. Burada Star Park'ın oyuncakları da var. Galiba Star Park geri dönüyor bu sefer. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Bu benim bugünkü ikinci videomdu. Bu videolar için çok uğraşıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz.